Merhaba, ben Çiğdem Dereli. Velvet Bite sayfasında kişiye özel pasta ve cupcake yapıyorum ve bunların satışını gerçekleştiriyorum. Bugün sizlerle üç çeşit pandispanyamızın nasıl yapıldığını, aralarındaki farkların neler olduğunu ve hangi aşamalarda kullanılması gerektiğini konuşacağız. İlk olarak katkısız sponge kekimiz var. E, bu sponge kekimiz normal süngerimsi yapıda ve genelde her çeşit pastaya kullandığımız keklerden bir tanesi. Normalde müşterimiz eğer ekstradan brownie kek veya tereyağlı kek diye bir ayrım yapmıyorsa biz direkt katkısız sponge keki kullanıyoruz ona. İkinci pandispanyamız stabilize katkılı pandispanya. Bu genelde pasta, pastanelerde kullanılan pandispanya, içerisinde pasta katkı maddesi dediğimiz bir katkı maddesi bulunuyor. Katkı maddeli olan hem daha çabuk kabarıyor, yani kabarması garanti. İkincisi de muhafaza ettiğiniz zaman, dolapta muhafaza ettiğiniz zaman bir hafta, bir buçuk haftaya kadar tazeliğini koruyabiliyor. Katkısız pandispanyamızı bir iki gün içerisinde tüketmemiz gerekiyor ya da buzluğa koymamız gerekiyor. Bunların arasındaki fark bu. Bir diğer pandispanyamız benim en çok sevdiğim ve yaptığım müşterilerin de bundan sonra bu kekten yapın dediği pandispanya türü brownie pandispanya. Bu e, tereyağı bazlı bir pandispanya ve yapımı bu ikisinden de çok farklı. Bunda tereyağını kabarttıktan sonra içerisine şekeri ekleyip daha sonra ununu ve sütünü yavaşça ekleyip fold edip daha sonra yumurtasıyla beraber karıştırıp fansız fırında yüz elli derecede iki ayrı kapta pişirerek bu pandispanyayı elde ediyoruz. Yapımı bunlardan daha kolay fakat pişerken bunu tek bir kalıpta pişirirken bunu yeri geldiğinde üç kalıpta birden pişirmemiz gerekiyor. Çünkü içerisi brownie gibi olduğu için hem pişmesi tek kalıpta daha zor oluyor hem de bu nemliliğini birazcık kaybetmiş oluyor. Şimdi sizlere ben bu pandispanyaları bir gün önceden yaptım, dinlendirdim, iyice dinlendi. Bu da aklınızda bulunsun, bir püf noktasıdır. Pandispanyanızı yaptığınız gün kesmeyin. O kadar dağılır ki yani kestiğinize keseceğinize pişman olursunuz. Sağlamlığı kalmaz. Eğer kek içerisinde ya da pasta içerisinde kullanırsanız bombelenme yaşarsınız. Yani bombelenme çoğu zaman kekten ortaya çıkan bir durum zaten. O yüzden mutlaka bir gün önceden yapın, dinlendirin. Bir gün önceden yapma fırsatınız yoksa en az beş altı saat önceden yapıp dinlendirin. En azından kek kendini bir toparlamış olsun. Bir bıçak nasıl olduğu önemli değil. Yani kendinizi en rahat ettiğiniz bıçaklardan bir tanesini alıyorsunuz. Şu şekilde pandispanyayı yaptıktan sonra bir gece dinlendirip şu şekilde bıçağınızı kalıbınıza sabitleyip bu şekilde en alt kısma kadar bıçağınızı Sabitliyorsunuz. Daha sonrasında yine aynı şekilde bıçağınızı kalıbınıza sürterek, yani üç uç kısmını kalıbınıza oturtarak şu şekilde kalıbınızı döndürüyorsunuz. Şu an boş dönüyor. Demek ki kesildi. Bıçağımı çıkartıyorum ve şöyle altta kesilmeyen kısımlar varsa eğer bir onların üstesinden geliyorum. Daha sonra kekimi bu şekilde çıkartıyorum. Şimdi kekimizi iki şekilde kesebiliriz. E, kalıptan çıkarttıktan sonra. İlk önce şu sesi duymanızı bir istiyorum. İnşallah duyuyorsunuzdur. Yani sponge sünger kek dediğimiz bu. Şimdi iki türlü kesebiliriz. Bir, şu şekilde bir testereniz varsa eğer bununla kesebilirsiniz. E, bu testerede yamuk kesme ihtimaliniz yok. Ayaklarını yere sabitleyeceksiniz. İleri geri yaparak e, bir yandan da keki tutarak kesebilirsiniz. İkinci seçenek, diyelim ki bu elinizin altında yok, unuttunuz veya başka bir yerde kesiyorsunuz. Bıçağınızı zemine sabitliyorsunuz. Keki kendi etrafında döndürerek bıçağınızı da ileri geri hareket ettirerek yapıyorsunuz. Şimdi ben ilk önce bıçakla kesme tekniğini göstereceğim. Pa- pandispanyayı üstten bastırmıyorsunuz. Sadece üstü referans olarak kullanıp çeviriyorsunuz. Bıçağınızı şu şekilde elinizi zemine sabitliyorsunuz. <laughs> Bu üç parmağınızın yerle mesafesi aslında pastada istediğiniz kalınlığı, yani size bir buçuk iki santimi verecek. Bu şekilde elinizi sabitlediniz. Bıçağınızı dümdüz tutuyorsunuz. Pandispanyanız yanınızda. Bıçağınızı pandispanyanıza denk getirdiniz. İleri geri hareketler yapıyorsunuz. Bir yandan da pandispanyayı çeviriyorsunuz. Bu şekilde aslında dümdüz bir çizgi çizmiş oluyorsunuz pandispanyanıza. İleri geri hareketler ve pandispanyanızı çeviriyorsunuz. Bıçağınızı ileriye itmiyorsunuz. Pandispanyanızı geriye çekmiyorsunuz. Sadece ileri geri hareketler yapıyorsunuz ve pandispanyanız bu şekilde aslında gayet kesilmiş oluyor. Farkındaysanız bıçak gitgide içeriye giriyor. Dediğim gibi pandispanyaya üstten bir müdahalede bulunmuyorsunuz. Zaten ileri geri hareketler yaparken bıçağınız yavaş yavaş kendi yolunda ileri geri pandispanyanızı kesmiş oluyor.
Gördüğünüz gibi dümdüz, gayet muntazam bir pandispanya elde ettik. Bu şekilde dümdüz kestik. Atabilirsiniz. İkincisi, ikinci kesme yöntemim testere. Testerenin şu uçları yere sabitleniyor. Pandispanyamı yine üstten bastırmıyorum. Yandan tutuyorum sadece. Testeremi ileri geri yaparak pandispanyamın içerisinde sürüklüyorum. Nasıl iple keseriz? Aynı onun gibi. Testeremi ileri geri yaptım. Temiz bir şekilde çıkarttım. Pandispanyamı kaldırdığımda gördüğünüz gibi dümdüz muazzam bir kesim. İkisi arasındaki farkı da şöyle gösterebilirim. Şimdi keklerimizi yaptık, kalıplarından çıkarttık, dilimledik ve aralarındaki farkı görmeye geldi sıra. İlk önce yaptığım katkısız sponge kek, katkılı pandispanya ve brownie kek. Katkısız sponge kekte kabartma tozu olmaması gerekir fakat eser miktarda içiniz rahat etmiyorsa katabilirsiniz. Ben buna iki gram kattım. Katkılı pandispanya, bu pandispanyanın içerisinde pasta katkı maddesi var, kabartma tozu da var ve bütün malzemeleri bir araya getirip daha sonrasında yüz yetmiş beş derecede elli dakika pişirdiğinizde bu şekilde gayet kabarmış, içi tok bir pandispanya elde ediyorsunuz. Brownie pandispanya'da ise dediğim gibi ilk önce tereyağıyla şekeri birbirine karıştırıp daha sonra diğer malzemeleri yavaşça ekleyip iki veya üç kalıpta pişirip bu brownie pandispanyayı elde ediyorsunuz. Bunların arasında en maliyetli olan brownie pandispanyadır. Çünkü içerisinde hem tereyağı hem süt hem diğerlerinden daha fazla yumurta mevcuttur. Bu sebeple en pahalı olan, en maliyeti yüksek olan brownie pandispanyadır. Şimdi bunun içine şerbeti döktüğünüzde bu bütün kanallardan o şerbet bunun içine girecek ve lezzeti zirveye çıkacaktır. Ama ikisini şöyle üst üste koyduğunuzda görüyor musunuz? Bunun ne kadar havadar, ne kadar böyle, e, puf puf süngerimsi bir yapısı varken alttakinin bir o kadar tok bir yapısı var. Yani dış kabukları da şu şekilde. Bu ne kadar katkılı pandispanya ne kadar pürüzsüzse bizim yaptığımız katkısız pandispanya bir o kadar girintili çıkıntılı, yani natürel bir ürün. Şimdi brownie'ye geçelim.
Brownie kekimizin kabuğunun inceliğinin farkında mısınız bilmiyorum. Yani şurada sadece alt kısımda tabana değen kısım kabuk, geri kalan kısım komple kek. Çok tok. Yani gerçekten sanki bir brownie dilimi yiyormuşsunuz gibi size bir hissiyat sağlar. Ben bu keki çok seviyorum. Yani özel günlerimizde özellikle aileme yapacağım zaman bu pandispanyayı kullanıyorum.
Dediğim gibi
Gibi detaylı tarif isterseniz bana yorum kısmından e, tarif diye yazdığınızda bir sonraki videolarım kremalar videosundan sonra ya da önce pandispanya videosu olacaktır. Detaylı anlatımlarıyla beraber. Tekrardan beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım size bu konuda yardımcı olabilmişimdir.